O araba.
Hangi araba?
Geçen gece babama çarpacaktı. Babamın üstüne sürmüştü arabayı.
Ne diyorsun Mehmetcan? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Telefon nerede? Hamiyet abla çabuk telefonu ver.
Efendim Mehmetcan?
Baba o arabayı gördüm evin önünde.
Hangi araba Can?
Senin peşine takıldı, arkadan geliyor, dikkat et. Ya baba ne olur dikkat et. Polisi ara ya da ben arayayım Nusret amiri.
Tamam Can. Korkma, baban halledecek. Efendim Sinem, çabuk söyle.
Ee, Nihal ifade verdi. Ee, Tarık Yaman adında biriymiş, bir armatörün oğlu. Ben Paydar komiserle konuştum, adamın peşine düşecekler şimdi, tamam mı?
Zahmet etmesin hiç.
Niye, ne demek anlamadım.
Zahmet etmesin hiç diyorum. Zahmet etmesin. Zaten peşimdeler.
Nasıl? Ne peşine düşüyor? Ali!
Tamam Sinem, şimdi konuşamıyorum.
Yorulmadın mı lan hala it? Yorulmadın mı lan?
Baba iyi misin?
Ya dur şimdi konuşamam.
Baba yapma ya, bir şey söyle. Baba! Baba!
Ee, Selim Hanım biz aramayacaktık ama işte çocuk panik yaptı da.
Yok ameliyat, yok haber. Biz de aynı haldeyiz zaten. Delireceğim artık.
Bir, bir de biz bir, bir şey duyduk ama e, söylesek mi acaba?
Ne duydun? Hamiyet söylesene, ne duydun? Delirtme adamı.
Ateş ettiler anne, babama ateş ettiler, kulaklarımla duydum.
Ne? Ne oluyor Sinem? Ne ateşi? Ateş mi? Mehmetcan!
Sinem sakın Sinem. Hayır. Arkadaşlar çabuk bir sedye getirin. Çabuk olun. Çabuk.
Neredesiniz ya?
Kimden kaçıyorsun lan Ali? İnsan ecelinden kaçar mı oğlum? Bak. Yolun sonu. Çık lan dışarı.
At silahını.
Tarık! Teslim ol! Kaldır ellerini! Yat yere! Tarık! Bak etrafın sarıldı. Sakın bir salaklık yapma. Bu kadar adam var. Yere yat!
Geçmiş olsun birader.
Yine görüşeceğiz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Sen bir çık içeriden.
Lan!
Eksik olmayın amirim.
Senin sayende Ali.
Alo amirim, Ali ben. Şüpheli araç peşimde şu an. Evet eminim o araç.
Neredesin şu an?
Riva yolundayım. Herif inatçı çıktı. Beykoz'a saptım, takip etmeye devam ediyor.
Senden bir şey isteyeceğim. Adamı kucağımıza getirebilir misin? Yapabilir misin bunu?
Ayıp ediyorsun amirim, zevkle.
Araç çıkarın, operasyona gidiyoruz. Geleceğin yeri söylüyorum. Biz orada olacağız.
Sinem'e saldıran şerefsiz buydu.
Biliyoruz. Sinem Hanım'dan aldık haberi. O kadın da hakkında şikayetçi olacak. Bu kadar vukuattan sonra <laughs> işi zor artık. Sen iyi misin?
Vallahi bilmiyorum amirim.
Sinirin geçmedi mi?
Geçmedi. Bu şerefsiz beni ölmekten beter etti amirim.
Ama başaramadı. Sen akıllı adamsın Ali. Hadi. Çocuklarının yanına git. İfadeyi sonra alırız.
Götürün şunları. Alın bunları hadi arabalara. Hadi. Hadi hadi.
Sen kimi aldığının farkında mısın ha? Benim kim olduğumu biliyor musun sen? Kes sesini!
Ne oldu Zahit Bey? Yaldızlarım mı döküldü?
Hepsi senin yüzünden. Beceriksiz herif!
Uzatma uzatma. Hadi bindirin arabaya şunu. Haydi. Hadi çocuklar siz de bindirin arabaya şunu.